Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çocukların en sevdiği, en beğendiği pinyataları yapacağız. Burada da gördüğünüz gibi daha önceden yaptıklarım. <clears throat> Şimdi sizlerle beraber bu pinyatanın nasıl yapıldığını öğreneceğiz. Öncelikle malzemelerimiz bir adet mukavva veya koli. Onları kesip ee, bu şekilde gördüğünüz üzere bu şekilde yuvarlak şekilde yapıyorsunuz. Bundan iki tane olacak şekilde yan yana koyuyorsunuz ve etrafına görmüş olduğunuz gibi şu şekilde bantlayıp çeviriyorsunuz. Ve bir adet kapak girişi, bir adet gördüğünüz gibi asmalık ip ve malzemelerimiz tutkal, gördüğünüz gibi beyaz tutkal, normal marketlerde, kırtasiyelerden alabileceğiniz ufak tutkallarını alsanız sizin için bir tane yapmaya yeterlidir. Ve şöyle grafon kağıdı, bunları alıyorsunuz, tek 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 kesip aralarından yapıyorsunuz. Ee, ve bir adet vurmak için sopa. Ben yırtılmasın diye uçlarına bant yapıyorum. Ee, sonra gördüğünüz gibi çizgi film karakterlerimizi burada hazır olan gördüğünüz gibi şu şekilde yaptıktan sonra üstlerine yapıştırıyoruz. İpiyle birlikte asıyorsunuz. Şuraya çikolata koyuyorsunuz ve pinyatanız hazır olmuş oluyor. Sizinle birlikte yapılışı göstereyim. Alıyorsunuz. Direkt koyuyorsunuz. Kapak, tutkal. Tutkalı biraz alıyorsunuz fırçayı. Fırçanın ucundan şöyle yedirerek, bilmiyorum görüyor, görünüyor mu? Şu şekilde yediriyorsunuz. Yan taraflarını da yapıyorsunuz. Gördüğünüz üzere aynı şekilde öbür tarafı da yapıyorsunuz. Bir tane şekilde alıyorsunuz. Kesilmiş daha önceden. Bunu da göstereyim size nasıl kesileceğini. Şu şekilde üstüne gelecek şekilde, düzgün bir şekilde Şu şekilde yapıştırıyorsunuz. Tutkalıyı. Aynı şekilde aralarında yine aynı şekilde alıyorsunuz. Yine bu şekilde gidiyorsunuz. Gördüğünüz gibi aradaki mesafe budur. Bu şekilde koya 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 gidiyorsunuz. Aynen gördüğünüz gibi şu şekli alıyor. Çok güzel bir ürün oluyor. Gördüğünüz gibi. Ve bunun başka renkleri pembe, kırmızı. Şimdi bu örümcek adam, bu Frozen, Batman, e, Galatasaray'ımız var. Pek çok ürünümüz var. Size e, kesimde göstermek için şu şekilde alıyorsunuz bir adet grafonu. Şu şekilde büküyorsunuz veya bükülü olmuş oluyor bu şekilde. Bu şekilde büküp şu kadar bir boşluk olacak şekilde, bakın şu kadar, yani bir parmak karış kadar kesiyorsunuz. Şu şekilde oluyor. Bunu da böyle yine katlı bir şekilde olup şuradan bakın tık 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 tık, gördüğünüz gibi kesildi hepsi. Yani ondan sonra yırtılmasını şuraya biraz şöyle yapın. Çünkü yapışmış oluyor. Açıyorsunuz. Açıyorsunuz. Bu şekilde oluyor. Sonra bunları şu kadar, yani ee, bir makas büyüklüğünde şu şekilde düzgünce kesip şu şekilde kesip koyuyoruz. Yani pinyatanın uğraşıyorsanız eğer, çocuğunuza hazırlık yapmak istiyorsanız bu şekilde çocuklarınıza hazırlayabilirsiniz. Dediğim gibi kolye üzerinden olabilir, mukavvayı kesebilirsiniz veya elinizde boş kartonlar vardır. Onları e, dediğim gibi şu boyutlarda bir tepsi boyutunda, yuvarlak çay tepsileri olabilir. Onların boyutunda kesip iki tane olacak şekilde arkalı önlü çünkü. E, bir tane de boş düzgün olacak şekilde yaparsanız etrafına çevirin. Zımba makinesi kullanın. Ondan sonra tek tek kısa kısa bantlar atarak birleştirin. Ve en sonunda dediğim gibi tutkalı alıp tek tek kesin, keserek kesilmiş bir şekilde yapıştırın. Ama önce yapıştırmadan önce tabii ki Delikler açıp iplerinizi şu şekilde geçirip, çünkü asacaksınız. İçine de gereken çikolatasını, şekerini, jelibonu ne istiyorsanız doldurarak çocuklarınızı mutlu edebilirsiniz. Doğum gününe hazır bir şekilde kullanabilirsiniz. Ee, ben satışını yapıyorum. Ee, eğer isteyen, uğraşamam diyen varsa e, sayfanın altına linkimi bırakacağım. Güvenilir site üzerindendir. Ee, girdiğiniz zaman zaten alttan linkten görürsünüz hangi sitede sattığımı. Ee, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Bu ürünlerin yapımının renkleri, farklı ürünlerin yapmaya devam edeceğim. Güzel like'lar, beğeni gelirse devamı gelecektir videoların. Diğer videolarımı da izleyebilirsiniz. Teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.